Talaz. Ha kızım. Kurt bunlar, kurt maşallah. Biri açık kuğu, biri koyu kuğu. Kuğu renkli itler bunlar. Karo. Pişt, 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 pişt. Davara bıraktı. Tövbe gelmiyorlar ya. Davarın önüne gidiyorlar. Arkadaşlar burada hep işte böyle taş kaya. Burada o kadar elverişli bir arazi ki altı yüz yedi yüz koyun var işte, iki tane köpek var, bir erkek bir dişi. Yeri geliyor tek dişi de yayıyor burada varım. Bakın dere, tepe, ot, çalı, sis göz gözü görmüyor. Ha şöyle şuradan hafif telefonu kaldırayım. Size bakın.